Amumu. W'sunun hasarını yine arttırmışlar. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Son iki senede acaba kaç kere nerflenip bufflandı bu W? Çok merak ediyorum. Bak yine <laughs> Ay, Taban hasarını on iki ila yirmi sekiz arasında sabit yirmiye çekmişler. E, yüzdelik cana bağlı hasarını da bir ila bir nokta altı arasından bir ila iki arasına çekmişler. Daha önce de zaten iki idi. Yalama oldu zaten Amumu'nun W'su ve Q'sunun mana bedeli. Niye nerfleniyordu? Orman canavarlarını iyi kesiyor. Güzel. Kolay kolay oynuyordu insanlar diye. Nerfliyorlar. Sonra aa kimse oynamadı diye aynı şekilde bufflıyorlar. Ya yapmayın abi bunu, ya bunu yapmayın ya. Baştan nerflemeyin abi böyle. Açıklama neymiş? Ama bu kampları temizlemeyi hem mekanik hem de kavramsal açıdan kolaylaştırdığı için ormancının rolünü öğrenmek için birebir ve bu durumdan memnunuz. Nispeten kolay bir şampiyon olması doğal olarak düşük, düşük beceri düzeyinde kazanma oranının yüksek olmasına yol açıyor ama kendisi son dönemlerde bu düzeylerde biraz zayıfladı. Ayrıca tüm beceri seviyelerinde son derece makul bir destek tercihi olduğu için bu roldeki gücünü pek artırmamaya da özen gösteriyor. Kaç defa söyledim bak, low elo'ya göre nerf atılmaz diye. Yalan bu arada low elo'ya göre nerf attıkları, çünkü high elo'da oynanıyordu Amumu. Tamam mı? Birilerine battı muhtemelen. High elo'da abi biz bu kadar mekanik yeterliliğe sahibiz, dümdüz çalıştığımızda sağ klik W açıyor, ağlaya ağlaya kesiyor bizi diye birileri kesin ağladı. Tamam, birilerinin kankisi ondan öyle değişti o. Hangi terbiyesizse o. Birilerinin öyle bir ağlamasının sonucuydu bu. Çünkü high elo'da da oynanıyordu. Hiç öyle low elo'da falan oynanan bir şampiyon değildi. Gayet güzel. Gün ateşinizi alıyordunuz. Üzerine işte uğursuz korumanızı alıyordunuz. Hem dayanıklı oluyordunuz hem hasarınız yüksek oluyordu. En önde hareket ediyordunuz. Engage tool'uydunuz. İlk başta siz saldırıyordunuz. Kitle kontrolünüz vardı falan. Yediremedi tabii Lee Sin'in lobisi kendini. Abi ben bu kadar efor sarf ediyorum. Oradan oraya uçup kaçıyorum. Sağ klik beni kesiyor diye. Oynamayın şu Lee Sin'i, Lee Sin'i, Nidalee falan. Ne gerek var? Zamanı değil. Ben oynanacağı zaman söylerim size.